Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği ile devam ediyoruz. Sadece arkadaşlar bunu şöyle düşünmeyin. Laboratuvarda uyulması gereken kurallar olarak düşünmeyin. Bunu evde de düşünebilirsiniz. Laboratuvar gibi bir ortama gittiğiniz zaman da nasıl davranmanız gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini size tek tek söyleyeceğiz. Gençler, kimya deneysel bir bilim olduğu için bakın asitlerle, bazlarla ve birçok tehlikeli maddeyle çalışılıyor. İşte bu maddelerle çalışılırken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Laboratuvara girdiğimiz zaman nelere dikkat edeceğiz? Onlardan bahsedelim. Benim de bakın bildiğim halde uygulamadığım bazı şeyler oldu ve başıma gelenleri videonun ilerleyen zamanlarında size söyleyeceğim gençler. Ha, hemen yeri gelmişken hatırlatayım. Kanalımıza abone olup videoları beğenip destek olmayı unutmayalım gençler. Sizin destekleriniz sayesinde biz daha çok aşka şevke geliyoruz. Daha güzel çalışmalar yapıyoruz. Gençler şunu da hatırlatayım. Bu notlara İşler Kitap Evleri'nden ulaşabilirsiniz. Ben arkadaşlar İşler Kitap Evleri'nin bayilerinin listelerini açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi laboratuvarda uyulması gereken kurallara bir gelelim. Kimyasal maddelerin bulunduğu alanlarda kesinlikle bakın bir şey yenilip içilmemeli. Çünkü kimyasal maddelerle birlikte, o yiyeceklerle birlikte vücudumuza alabiliriz, sıkıntılı olabilir. Yine açık ayakkabılar giyilmemeli, üzerine madde dökülebilir. Uzun saçlar toplam, toplanmalıdır. Gençler işte benim saçlar çok uzundu. Şöyle şuralarıma kadar geliyordu. E ben de arkadaşlar orada benzen bekiyle, benzen beki dediğimiz şöyle bir kalemi düşünün. Kalemin ucundan alev çıkıyor. Deneyi daha hızlı bitirmek için şöyle ısıtıyorum. Ya hocam deneyi hızlı bitirmek için niye böyle hızlı bitsin? Arkadaşlar geziyoruz. Deneyi erken bitirince çıkıyoruz. Okulun bahçesinde geziyoruz, tozuyoruz, eğleniyoruz. Yemeğimizi yiyoruz, muhabbetimizi yapıyoruz. Bir an önce çıkalım derken ben de böyle hızlı hızlı ısıtırken hortumun alt tarafı kırılmış, benim haberim yok. Oradan da gaz kaçmış. Kaçmış, kaçmış, kaçmış. Aniden bir patlama arkadaşlar. Alev yüzüme doğru geldi. Saçlarıma doğru arkadaşlar geliyor. Ben hemen ne yaptım? Kendimi şöyle geriye attım. Saçlarımı topladım. Geriye doğru vurdum. Tabii hemen gittim. Tabii bir koku geliyor. Saç kokusu falan bir koku geliyor. Aynaya baktım, saçlar yanmamış ama şuralarımdaki, kollarımdaki tüyler yanmıştı. Saçlarımı toplamam gerekiyordu. Öğretmenin izni alınmaksızın kimyasal maddeler alınmamalı, deney yapılmamalı. Kesinlikle laboratuvarda önlük, gözlük, eldiven gibi koruyucu malzemeler kullanılmalı. Acil yardım malzemelerinin yerini bilmeliyiz ve kullanımını da öğrenmeliyiz. Deneye başlamadan önce kullanacağımız kimyasalların güvenlik önlemlerini ve tehlikelerini öğrenmemiz lazım. Yani ne kadar tehlikeli, zehirli midir, nedir, yakıcı, işte yanıcı, korozif, bunları bilmemiz lazım. Kimyasal maddeler ciltle temas ettiğinde oluşabilecek zararı en aza indirmek için ne yapacağız? Bol su ile yıkayacağız ve uzaklaştıracağız. Künye, kolye gibi takılar arkadaşlar bunlar tehlikeli olabiliyor çünkü metaldir.
Onların da arkadaşlar bazı kimyasal maddelerle tepkimeye girme ihtimali var, takmayacağız. Organik çözücüler, atıklar lavaboya kesinlikle dökülmemeli. Niye? Çok zehirlidir arkadaşlar. Onun için dökülmemeli. Evet, kırık, çatlak, kirli cam eşyalar kullanılmamalıdır. Elimizi kesebilir. Sıvılar pipetle alınırken kesinlikle ağızla çekilmemelidir. Yine buna uymadığım, muhalefet ettiğim bir deneyde, üniversitenin üçüncü sınıfındayız. Laboratuvara bizim böyle yabancı yabancı işte öğrenciler giriyor, kızlar giriyor, başka erkekler giriyor. Ben dedim la bunlar kim dedim ya. Ben de hızlı da asidi almak için otomatik pipetler var, onu kullanmadım da ağzımla çekeyim dedim. Hızlıca ağzımla çekerken orada bizim sınıfa giren yabancılara bakarken dalmışım. yüzde doksan dokuzluk asidi bir çektim arkadaşlar, asidik asidi. Şöyle ağzımda bir yanma hissi ama zayıf asit olduğu için biraz yırttık. Fakat saflığı yüzde doksan dokuz olduğu için şöyle dudak içlerimi ve dilimde bazı yerlerde kabarmalara sebep oldu. Tabii ben hemen ne yaptım, gittim saf suyla hemen arkadaşlar bol bol saf suyla ağzımı çalkaladım. Biraz olsun yırttık ama dudaklarımın iç taraflarından biraz böyle et dökülmeleri, bir zarar gördüm. Ee, yani kuvvetli bir asit olsaydı kesinlikle arkadaşlar ne diş kalırdı ne dil kalırdı. Bakın ben uyumadım, başıma geldi. Aman siz böyle üniversiteye gittiğiniz zaman dikkat edin. Alkol, aseton, eter gibi yanabilen maddeler, bunlar da hemen alev alır arkadaşlar. Onun için alevden uzak duracak. Hidrojen sülfür, hidrojen siyanür, bunlar da çok zehirli gazlardır. Bunları da çeker ocakların altında yapmak lazım deneylerini. Bir de benim en önem verdiğim, evde de dikkat etmemiz gereken olaylardan bir tanesi. Hiçbir zaman asit üzerine su eklenmemelidir gençler. Hocam biz bunu çok karıştırıyoruz. Su üzerine mi asit ekleyeceğiz? Asit üzerine mi su ekleyeceğiz? Ya ne yapacağız hocam? Bak ben ne demişim? Nasıl kızgın yağ üzerine su dökülmez ise kızgın yağın üzerine mutfakta su dökersen ne olur? Yağ sıçrama yapar. Yağı da asit gibi düşün. Asidin üzerine su eklenirse asitle sıçrama yapar. Buradan aklına kalsın diye ben böyle yazdım. Şimdi örnek sorular ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi laboratuvarda yapılması gereken davranışlardan biri değildir demiş. Uzun saçlar toplanmalıdır. Ne dedik? Toplayacağız. Evet, kimyasal maddeler koklanmamalıdır. Kesinlikle kokusuna bakmamak lazım. Arkadaşlar sıkıntı yaşarız. Kimyasal madde göze cilde temas ettiğinde ovalanmamalıdır. Hemen gidiyoruz saf su ile yıkıyoruz. Su ile asit seyreltilirken asit üzerine su ilave edilmelidir. Bak, asit üzerine su ilave edilmelidir. Ya asidi yağ gibi düşün dedim. Suyu sen asidin üzerine eklersen o asit sıçrama yapar ve üzerimize gelir. Cevabımız ne olacak? Değildir diyor ya. D şıkkı olacak. Atık kimyasallar lavabo, e, lavaboya dökülmemelidir. Bu ifade de nedir gençler? Doğrudur. Evet, laboratuvar güvenliği ile ilgili temel uyarı işaretlerine gelelim. İlla ki laboratuvarda görmezsiniz. Diyorum ya, babanızın iş yerine gidersiniz, bir sanayiye gidersiniz, bir yere gidersiniz, bunları görürsünüz. O gir-, girdiğiniz ortamlarda bunlara dikkat edeceksiniz gençler. Bakın.
Göz güvenliği. O ortama girdiğin zaman gözlük koruyucu, yani göz koruyucu mutlaka takmak zorundasın. Elbise güvenliği. Ya bazen arkadaşlar üzerimize sıçrayacak şeyler olabilir, maddeler olabilir. Onun için ne yapacağız? Böyle koruyucu bir elbise giymek zorundayız. Mesela demir çelik fabrikasında lavla arkadaşlar erimiş demirle çalışıyorlar. Üzerine sıçrayabilir, sıkıntı olabilir. Kesici cisimler güvenliği. Yani mesela e, gittiniz bir fabrikaya, fabrikada bir makine var. Makinenin parçalarında kesici yerler var. Mutlaka bu işaret vardır. O makineye yaklaşırken dikkat etmeniz lazım. Yine görüyorsunuz elektrik güvenliği arkadaşlar. Yani bu fişleri tutarken yani neresinden çekeceğinizi, neresinden tutacağını, size nasıl kullanılması gerektiğini gösteriyor. El koruması, kimyasal maddelerin elinize zarar vereceğini düşündükleri için ya da elektrik de olabilir bu. Arkadaşlar bu eldivenler giyinmeli. Kırılabilir, bilmeyen yoktur arkadaşlar. Kargocuların getirdiği kargoların üzerinde genelde oluyor. Isı güvenliği arkadaşlar, yani bizim vücudumuzun herhangi bir yerinin yanmaması için çalıştığımız ortamda ısı ile ilgili maddeler, yani yanıcı böyle e, tutuşan ve ısıtan, sıcaklığı yüksek derecelere ulaşan bir madde, makine, bir şey varsa o zaman bunu ne yapacağız? Takacağız, giyeceğiz. Bu da kimyasal madde güvenliği genelde nedir arkadaşlar? Zehirli maddeleri belirtiyor bize. Evet gençler, işte en çok soru sorulan yerlerden bir tanesi burası. Bakın burada ne var? Patlayıcıyı göstermiş. Görüyorsunuz bu patlayıcı. Arkadaşlar alevlenebilir, yanıcı görüyorsunuz. Bu ifade yanıcı. Soruyorlar arkadaşlar. Yani bu yanıcıyla e, yakıcı arasındaki yakıcı oksitleyici. Bak şurada ne var? O var. Bu O'dan aklında kalsın. Bak bu O var. Bu oksitleyici. Unutma bak, oksitleyici şu yanıcı. İkisini çok soruyorlar. Evet, basınç altında gaz içerir demek. Gençler bunu da çok sorabiliyorlar. Bak korozif aşındırıcı görüyorsunuz. Aşındırıcı. Toksik zehirli arkadaşlar. Tahriş edici. Şimdi şu korozifle tahriş ediciyi karıştırıyor öğrenciler. Mesela korozif aşındırıcı kezzap mesela. Asit çok güçlü bir asit işte. Aş, e, ne yapıyor? Aşındırıyor. Ama çamaşır suyu tahriş ediyor arkadaşlar. Onunla arasındaki farkı görün. Yine kanserojen madde arkadaşlar. Görüyorsunuz bu işaret. Gördüğünüz zaman aklınıza kanserojen işareti gelecek. Çevre için tehlikeli mesela bunu sordular arkadaşlar. Bak bunu da sordular. Bu radyoaktiftir. Bu da çevre için tehlikelidir. Ya bunu da bunu da gerçek hayatta çok görüyorsun. Yani mesela şu arkadaşlar, hastanelere gittiğiniz zaman röntgen çekilen yerler var ya, orada işte bu işaret vardır, radyoaktiftir. Bu da arkadaşlar çamaşır suyunun üzerinde vardır. Gidin bakın, çevre için zararlıdır diye geçer o işaret. Geldik doğal kimyasal maddelere. Gençler bu doğal kimyasal maddeler hiç üniversite sınavında çıkmadı ama müfredatta olduğu için biz ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. Arkadaşlar mesela sodyum, potasyum gibi Elementler iyon dengesi için hem toprakta iyon dengesi için hem kanımızda suda denge için önemli e, rol oynuyorlar arkadaşlar. Vücutta bak su dengesini korur, kas sinir fonksiyonlarını sağlıklı biçimde çalışmasını sağlar. Eksikliği durumda halsizlik, baş dönmesi gibi sağlık sorunları yol açar. Bunları hocam bilmek zorunda mıyız? O kadar da değil. Ama şunu bilin yani sağlık için yararlı mı, zararlı mı? Ya mesela potasyum kanımızda olmalı mı, olmamalı mı? Tabii her şeyin fazlası zarardır. Aynı şekilde sodyum da yine fazlası zarardır. Ama bunlar bizim vücudumuzda olması gereken iyonlar. Evet, kalp ve kasları çalışmasında görev alıyor. Sodyum ile birlikte su dengesini sağlıyor. Bitkiler için önemli bir mineral. Yine toprak iyon dengesini sağlar. Hayvanların beslenmesinde de gereklidir. Demire gelirsek, demir deyince aklınıza ne geliyor? Kan ve kansızlık geliyor arkadaşlar. İşte hemoglobinin, proteinin bazı enzimlerin yapısında yer alıyor. Vücutta eksikliğinde kansızlık, halsizlik, iştahsızlık gibi sorunlar meydana geliyor. Birçok toprağın yapısında yine bulunuyor. Bitkiler için ikinci derecede önemli olan bir element gençler. Kalsiyuma gelirsek, kalsiyum deyince aklınıza ne geliyor? Diş geliyor. Kemiklerin ve dişlerin yapısında bulunuyor. Yine canlıların yaşaması için gerekli olan bir element, yoksa eksikliğinde kemiklerimiz kendiliğinden kırılıyor. Magnezyum çok önemli arkadaşlar. Magnezyum hafıza için, stres olayları için, enerjik olaylarda, enerji gerektiren olaylarda bizim için çok önemli. En çok böyle ay çekirdeğinde, kabak çekirdeğinde var. Mutlaka alın. Yine klorofilin yapısında bulunuyor. Bakın eksikliğinde böbrek yetmezliği, hafıza kaybı gibi sağlık sorunları meydana getiriyor. Geldik suya. Gençler su da çok çok önemlidir vücudumuz için. Su olmadan yaşayamıyoruz. Yani besin maddelerinin taşınması ve çözülmesini sağlıyor. Kanımızda taşıma işlevini de yapıyor. Isı nem dengesini sağlıyor çevremizde. Vücudun ısı dengesini, vücuttan besinlerin dokulara taşınmasını sağlıyor söyledik. Zehirli maddelerin atılması görevlerinde bulunuyor. Günde kaç litreymiş? iki litre su içmemiz lazım. Ne demişler? Su hayattır. Evet, şimdi insan ve çevre sağlığına zararlı kimyasallar. Dedim ya, bunların bize çok da özellikleri sorulmaz ama zararlı mıdır, yararlı mıdır bilmek lazım. Ağır metaller. Niye ağır metaller demişler? Vücuda, insan vücuduna, insanın sinir sistemine falan aşırı biçimde etki ettiğinden dolayı ağır metaller olarak geçiyor. Gençler bunları ezberlememiz lazım. Hocam biz bunu nasıl ezberleyeceğiz? Kro, Nihat, Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Tekrar söylüyorum. Kro, Nihat, Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Ya siz başka türlü de kodlayabilirsiniz. Ben bu şekilde kodladım. Yani sizin aklınıza da farklı şeyler gelebilir. Tekrar söyleyeyim. Kro, Nihat, Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Şöyle buralara falan bu kodlamayı yazabilirsiniz. Ağır metal denmesinin nedeni canlılara üzerindeki etkinin fazla olması dedik. Bunlar sinir sistemi, böbrek, beyin fonksiyonlarında yüksek miktarda hasara sebep, sebep oluyorlar. Kurşun, civa çocuk gelişimi zayıflatıcı etki yapıyor. Mesela hamileliğinde E, bu araba benzinlerinden, egzozlarından çıkan e, kurşunu alırsa e, o çocukta mutlaka e, bir sıkıntı çıkıyor gençler. Evet, azot oksit ve kükürt oksitler ne işe yarar hocam? Bunları da gördüğünüz zaman asit yağmurları gelecek. Bunlar solunum yolu hastalıklarına sebep oluyorlar. Bir de asit yağmurlarına sebep oluyorlar. Karbondioksit de sera etkisi yapar gençler ve boğucu bir gazdır. Yani bulunduğunuz ortamda yüzde beşlik bir karbondioksit varsa sizi boğuyor, öldürüyor. Ancak zehirli değil bak, boğucudur. E, küresel ısınmaya sebep olan gazların başında geliyor. İşte zehirli olan nedir? Karbon monoksittir. Baca gazı ya da soba gazı deniliyor. Eksik yanmayla meydana geliyor. Kömürün eksik yanmasıyla ve hemoglobinin yapısına bağlanıyor. Hemoglobinin oksijen taşıma özelliğini yok ediyor ve zehirleniyorsunuz, ölüyorsunuz arkadaşlar. Çok az miktarı bile tehlikelidir. Kokusuz zehirli bir gazdır. Klor gazına gelelim. Klor gazı da çok zehirli bir gazdır gençler. Çok tehlikeli bir gaz. Solunduğunda ölüme sebep olabiliyor. Daha sonra inşallah söyleyeceğiz. Bakın çamaşır suyuyla kesinlikle tuz ruhu karıştırılmamalı. Yoksa klor gazı meydana geliyor. Öldürür arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Evet, yine çıkan bir yer. Kimya laboratuvarlarında kullanılan bazı malzemelerden bahsedelim. Bakın neymiş? Beher glass. Ön üzerinde görüyorsunuz şöyle ölçü birimlerimiz var. İşte maddelerin karıştırılması, çözelti hazırlama. Mesela şekerli su yapacaksın. Ya onda ne yapıyorsun? Alıyorsun, karıştırıyorsun. İşte maddelerin saklanması, ısıtılması, kristallendirme, bekletme gibi işlemlerde bu malzeme kullanılıyor. Yüksek sıcaklığa kadar da dayanıklıdır. Erlenmeyer çok sorulabilir. Çünkü niye? Böyle mesela titrasyon işleminde kullanılıyor. Neymiş? Titrasyon. E burada ben yazmışımdır arkadaşlar mutlaka. Titrasyon işlemlerinde kullanılıyor. Dibi düz koni bak. Bundan farkı ne? Dibi şöyle konik şekilde geliyor. Yine çözelti hazırlama, saklama, kristallendirme gibi amaçlarla kullanılıyor. Ama titrasyonda da en çok kullanılan malzeme budur. Dereceli silindirde sıvıların miktarlarının ölçülmesinde bunun çok büyükleri vardır. Çok küçükleri de vardır gençler. E, büret. Bakın büretle titrasyon işleminde kullanılır. Bak şurada titrasyon işleminin düzeni burada. Şu bürettir ve şurada bir musluk vardır. Musluğu açarsınız, belli bir miktar asit ya da baz eklersiniz. Bu şekilde titrasyon işlemlerinde kullanılan alettir. Cam balona gelelim. Bunda altına dikkat edin. Tam böyle e, nedir? Silindirik şeklindedir. Böyle tam bir küre gibidir. Ve çözelti hazırlamada, ısıtmada, kaynatmada, daha sonra damıtmada çok kullanılır arkadaşlar. Damıtma. İçine atarlar şekerli suyu, damıtma yaparlar. Evet. Ayırma hunisine gelirsek, ya ayırma hunisi de mesela böyle su ile yağı ayıracağımız zaman onun şöyle şurada musluğu belli olmamış. Ben çizeyim, siz de çizin şöyle. Oradan musluğu açıyorlar. Bakın şu çizgi var ya, şu çizgi gelinceye kadar yukarıdan aşağı akıtıp ayırıyorlar. Yani sıvı sıvı heterojen karışımlarını ayırmada kullanılıyor. Deney tüpü arkadaşlar böyle küçük çapta bazı sıvıları karıştırma, küçük çapta mesela bir tuzu küçük böyle sıvının içinde çözme gibi işlemlerde kullanılıyor. Aynı zamanda mesela ısıtılması gerekiyorsa şöyle aleve tutulur arkadaşlar. Şöyle şöyle ısıtılır ve ısıya dayanıklı bir cam malzemedir. Evet, balon jojeye gelelim. Çok sorulur. Balon joje Derişimi belli olan standart çözelti diyoruz. Standart çözeltiyi hazırlamak için kullanılır. Bunun burada bir hacim çizgisi vardır. Orayı çizin. O hacim çizgisine kadar su ile tamamlanır. Sıvı ile tamamlanır. Yani standart derişimi bilinen çözeltileri hazırlamakta kullanılır. Balon jöjeyi de çok sorarlar. Cam balonla balon jöjeyi sakın ha karıştırmayın gençler. Evet, pipet ne yapılır? Çok az miktarda şöyle sıvıları almak için kullanılır. Baget karıştırmak için kullanılır. Kroze böyle bazı maddeler ezilir, dövülür. O yüksek sıcaklıkta yirmi bin yirmi beş bin derecelik fırına koyulur. Orada numune kül haline getirilir. Spatül de madde almak için kullanılır gençler. Evet, spatül madde almak için kullanılır. Zaten ben buraya yazdım. Şimdi bu nedir? Bunları yazmadım, beraber yazalım. Bu neymiş? Huni. Evet, bu neymiş? Saat camı. Hocam saat camı ne işe yarıyor? Onun içine şöyle sentezlenmiş olan ıslak madde, katı madde konuluyor. Oradaki ıslaklığın gitmesi sağlanıyor. Huni de yine ayırma işlemlerinde kullanılıyor. Huninin üzerine e, koni şeklinde bir kağıt kesilip çamurlu su üzerine dökülür. Çamur sudan ayrılır. Hocam bu nedir? İspirto ocağı. Evet hocam bu nedir? Saç ayağı diyoruz biz buna. Saç ayağı diyoruz. Üzerindeki teli belki sorarlar. Bu da amyant teldir arkadaşlar. Neymiş? Amyant tel. Evet, test bir ile devam edelim gençler. Yukarıda A B gösterilen uyarı işaretleriyle ilgili aşağıda verilen hangileri doğrudur demiş. Yanıcı maddelerin üzerinde bulunurlar. Evet arkadaşlar, şimdi bak şu yakıcıdır ama bu yanıcıdır. Yanıcı maddelerin üzerinde ikisi birden aynı anda bulunmaz. A alevin şiddetini artırır. Alevin şiddetini artıran madde B maddesidir. Çünkü bu yakıcıdır. Yakıcı ortamda fazla olursa alevin şiddeti fazla olur. Ya siz bir mum yaksanız, üzerine şöyle derin bir bardakla kapatsanız bir müddet sonra oksijen azaldığı için, yani yakıcı madde azaldığı için alevin şiddeti giderek ne olacaktır? Azalacaktır. A alevin şiddetini artırmaz, yanma süresini, yanmanın süresini uzatır diyelim. B O iki gazı olabilir. Evet, B zaten O iki gazı olabilir. Cevabımız ne olacak? Yalnız üç B şıkkı olacak. İkinci soruya gelirsek eleme, özütleme, elektroliz, yüzdürme hem simyacılar hem de kimyacılar tarafından eleme kullanıldı, özütleme kullanıldı, yüzdürme kullanıldı. Neymiş? bir, iki ve dörtmüş. Nerede var o? C şıkkında cevabımız C. bir, iki, dört. Üçüncü soruya gelirsek bir kuyu içerisinde on üzeri eksi iki gram bölü litre ne bulunmuş? Kireç oranı bulunmuş. Evet, tahminim ne soruyor arkadaşlar? Kimyanın alt dallarının hangileriyle ilgilidir diyor. Oran buluyorsak oran analitik kimya arkadaşlar. Analitik kimya unutmayacağız. Analitik kimya. Evet, bir litre benzin yanında otomobilin alacağı yolun hesaplanması. Bu işler iş enerji, fiziko kimya diyoruz arkadaşlar. Yeni üretilecek bir ilacın vücutta yan etkilerinin araştırılması. Bu nedir? Biyo kimyadır. Evet, C H dört gazının eldesi için yeni yöntemler geliştirilmiştir. Gençler bakın, C H dört gazının eldesi için Yeni yöntemler geliştirilmesi de nedir? Organik kimyadır. Çünkü nedir? C H dört organik bir bileşiktir. Organik kimyacılar bununla uğraşır. Şimdi dışarıda ne kaldı? E, fiziko kimyayı söyledik, biyokimyayı söyledik, analitik kimyayı söyledik, organik kimyayı söyledik ama anorganik kimyayı söylemedik. O da asit, baz, tuz, minerallerle uğraşan bilim dalıdır. Şimdi aşağıda yaygın adı verilen bileşiklerin hangisinin yapısında hidrojen atomu bulunmaz? Çıkabilir. Gençler niye sorduk bunu? Ezberleyin diye. Bu ne? H N O üç hidrojen var. Sönmüş kireç C O H iki içinde hidrojen var. Tuz ruhu H C L içinde hidrojen var. Çamaşır suyu N A C L O ya da N A O C L şeklinde karşınıza çıkar. Amonyak N H üç. Hidrojen olmayan D şıkkı gençler. Beşinci soruya gelirsek aynı tür taneciklerden oluşma, belirli erime noktaları olması, formüllerle gösterilme element ve bileşikler için ortaktır. Aynı tür taneciklerden zaten saf demek, ikisi de ortak. Belirli erime noktalarının olması saf maddelerde ortak. Formüllerle gösterilme arkadaşlar elementler sembollerle gösterilir, bileşikler formüllerle gösterilir. O zaman cevabımız ne olacak? bir ve iki olacak. Aşağıda görselleri verilen laboratuvar malzemelerinden hangisinin adı yanlış verilmiştir? Spatül ya da spatula. Arkadaşlar bu nedir? Balon jojedir. Bu ne demiş? Cam balon. Cevabımız ne olacak? Yanlış olarak bu olacak. Deney tüpü, kroze ve mezür şeklinde ifadeler doğrudur ama B şıkkı nedir? Yanlıştır gençler. Ve böylece kimya bilimini bitiriyoruz. İnşallah gelecek dersimizde atom ve yapısı ile devam edeceğiz. Gençler kanalımıza abone olup destek olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Arkadaşlarımıza da tavsiye edelim. Kolay gelsin, başarılar dilerim. Görüşmek üzere gençler.